Orada bir bisiklet var. Aa, bisiklet hayalet gibi bir şey sürüyor. Oğlum o neydi lan öyle? Nereye gidiyor lan bu? Aa, bu yıldızı biliyor musunuz ne anlama geldiğini? Bilenler lütfen yorumlara yazsın. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Google kameralarına yakalanan en ilginç görüntüleri izleyeceğiz. Gerçekten birbirinden farklı, birbirinden değişik, birbirinden korkunç görüntüler var. Ve bu video sizlerden tamı tamına iki bin like bekliyorum. Eğer ki iki bin like gelirse gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. O yüzden video izleyen herkes videoyu beğenip yorumlara da B M F C ailesi yazarsa gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Bunları yapan herkese kalp atıyoruz. Burak Memiş ailesi, hepiniz cansınız. Benim çektiğim tepki videolarını birçoğunuz çok sevmiş arkadaşlar. Arada böyle tepki videolarının da gelmesini istiyorsanız mutlaka beğeninizi ve ilginizi gösterin ki ben de daha fazla bu tarz tepki videosu yayınlayayım. O zaman sadece beklemeden bu, bu arada bu arada bugün sesimde bir gariplik hissettiniz mi arkadaşlar? Çünkü benim burnum biraz tıkalı da ya ne yapsam geçmiyor. Biraz nane limon falan içtim sabah. Yine geçmedi ama biraz kurtuldu gibi. Az daha içeceğim. <laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda videomuza başladık. Oğlum kabus gibi başladı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu görüntü cehenneme benzetilmiş. Is this hell? Yani bu bir cehennem mi demişler. Bakalım nasıl bir görüntüymüş. Bakın yaklaştırdıkça etraf kıpkırmızı oluyor. Oğlum harbiden cehennem gibi lan. Şuraya bakar mısınız? Her yer kıpkırmızı olmuş. Resmen kırmızı bir dünya. Garip. Şimdi arkadaşlar bu da farklı bir dünya. Burası dünya mı diyorlar. Uçaklar falan var. Oğlum bu nasıl bir dünya lan? Arkadaşlar bakın bu görüntülerin hepsi Google kameralarına yakalanmış. Gerçekten çok farklı, çok değişik, çok korkunç görüntü bunlar. Hayatımda hiç böyle şeyler görmemiştim. Şimdi bizi nereye götürüyor bu kamera? Bakalım nereye doğru gidiyorlar? Oğlum nereye gidiyor bu? Orada borular falan var. Çok değişik gerçekten. Orada video çekmek isterdim. O ne lan? Aa, yerde maske, şey maskeleri falan var böyle zehirlenmemek için. Değişik bir şey yani. Evet şimdi de tekrardan dünyayı yakınlaştırıyor böyle. Bakalım burada ne varmış? W T F yazıyor ya arkadaşlar orada. Bu arada o şaşırmak. Yabancılar çok kullanıyor onu. What the fuck falan diyorlar ya. Ve çok değişik bir şaşırma şeyi. <laughs> Evet burada aa, evin camını gördünüz mü? Orayı geri alın tekrar bir bakın. Gör, görün bak. Abi o neydi öyle? Camda şeytan gibi bir kadın vardı. Evet bu da dünyadan farklı bir görüntü. Orası ne lan öyle? Çöl gibi bir yer. Orada bir bisiklet var. Aa, bisiklet hayalet gibi bir şey sürüyor. Oğlum o neydi lan öyle? Gördünüz mü? Oha ya. Şimdi bizi Japonya'ya götürüyorlar galiba. Japonya bir müzesi. Yok, müzeyi geçti. Şimdi aa, oğlum o ne lan öyle? O ne biçim bir deniz canlısı? Sizce arkadaşlar o deniz canlısının adını yorumlara yazar mısınız?
Evet, yeniden Japonya sokaklarındayız arkadaşlar. Ve yukarıda uçan bir cisim var. Oğlum bu kuş olamaz. Böyle bir kuş olamaz. Drone falan da değil. O ne, ne oğlum o? Çok garip gerçekten arkadaşlar. Evet, şimdi nereye gidiyor acaba? Bu arada arkadaşlar eğer ki bu videoya güzel bir like sayısı gelirse, oh, ben de bu Google Maps'teki haritalara bakacağım arkadaşlar. Artık bize bir şeyler inceleriz. Farklı bir şeyler bulabiliriz belki. O yüzden like'larınızı atmayı unutmayınız. Bildirimleri de açın arkadaşlar çünkü izlenmelerimiz şu anda çok düştü. Evet, şimdi bizi yeniden bir korkunç bir apartmana getirdiler. Bu nasıl bir apartman bilmiyorum. Bu arada Isparta'dan Edis kardeşime selamlar gönderiyorum. Seni kocaman öpüyorum. Kanalımıza üye olan herkesin isimlerini videoda söylüyorum arkadaşlar bu arada. Evet. Şimdi nerede lan bura, bura ne böyle? Kutu var. Kutunun içinde ne var acaba? Aa, kutuyu yaklaştırınca içinde bir cansız manken çıktı. Gördünüz mü? Bak bak şuna bakın. Bu ne lan acaba? Bak bak. Değişik ışıltılı bir şey. Bu gerçek mi sizce arkadaşlar? Şimdi ise bizi ormanlara getirdiler. Ve ormana girdikten sonra burası ne? İstasyon gibi bir yer mi lan bura? Şuna bakın. Bu ne lan, bir an kendimi uzayda falan sandım.
Villa Epecuén es el nombre de un pueblo turístico en el antiguo indígena ubicado en la provincia de Buenos Aires.
Evet, şimdi Villa Epecuén'e getirdi bizi. Yazılar İspanyolca, Buenos Aires.
Fue fundado en mil novecientos veintiuno a orillas del lago que tiene el mismo nombre.
Buenos Aires bir şehir, e, şehir arkadaşlar.
Llegó a tener cerca de mil quinientos habitantes y es visitado por un promedio de veinticinco mil turistas durante el verano.
Evet, şimdi yakınlaştırıyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi.
En mil novecientos ochenta y cinco, una inundación provocada por una crecida del lago sumergió al pueblo completamente bajo el agua, obligando a que se evacuara casi toda la población.
bin dokuz yüz seksen beş yılında olmuş bu olay. Yani bin dokuz yüz seksen beş yılında Google kameralarına yakalanmış arkadaşlar. Yani Google kameralarından kaçamazsınız hiçbir zaman. Aa, şu eve bakın lan. Abi var ya, böyle terk edilmiş korkunç evlere girmeyi çok seviyorum. Zaten kanalımızda bunun gibi birçok video var. Siz de çok sevdiğiniz o tarz videoları. İnşallah en yakın zamanda tekrardan böyle bir eve girerim. Bulursam girerim zaten arkadaşlar. Aa, ne lan bu? Örümcek gibi bir şey, iskelet olmuş resmen. Ay, çok korkunç ve garip. Evet, şimdi bizi tekrardan çöllere götürüyorlar. Bakalım bu çölde ne göreceğiz? Aa, o uçak mı lan? Yoksa bu kaybolan Malezya uçağı mı? Ama o e, okyanusta kaybolmuştu. Belki buraya da sıçramış olabilir. Peki bu ne arkadaşlar? Denizin içinde yılan gibi bir şey var. Kocaman hem de. Ama büyük büyük kemikleri var. Yılanın kemikleri olmaz. Bu garip. Çok değişik bir deniz canlısı arkadaşlar. Şimdi dünyadan çok çok uzakta, yaklaşık dört yüz kilometre uzaklıkta bir yer. Bakın. Şimdi nereye gidiyoruz? Evet, burası ne lan böyle? Oğlum bu Google kameraları ne kadar güzel bir şey, görüyor musunuz arkadaşlar? Gittikçe yaklaştırıyorlar bize ve her şeyi bulabiliyoruz. Ulan bir hırsızlık falan olsa Google kameralarından bakar buluruz. Ama bu Google kameralarına erişmek gerçekten çok zor arkadaşlar.
Nereye gidiyor lan bu? Aa, bu yıldızı biliyor musunuz ne anlama geldiğini? Bilenler lütfen yorumlara yazsın. Şimdi de elli birinci bölgeye gidiyor. O yıldızın anlamını bilenler lütfen yorumlara yazsın arkadaşlar. Ben burada söylemeyeceğim. Yorumlarda bulun bakalım. Bakalım bilen takipçilerimiz var mı? Zaten onlar yorumlara direkt yazar. O yıldızın anlamı gerçekten çok büyük arkadaşlar. Evet, şimdi elli birinci bölgeye geldik. elli birinci bölgeyi bilmeyen yoktur galiba. elli birinci bölge Amerika'da bir bölgedir ve oraya girmek kesinlikle yasaktır. Eğer elli birinci bölgeye bir adım bile atarsanız sizi öldürürler arkadaşlar. Çünkü orası çok gizemli bir bölge. Amerika'nın artık ne, ne tarz gizli tuttuğu şeyler varsa orada, oraya girmek yasak arkadaşlar. Daha önce oraya girmek isteyip de ölen çok insan oldu. Yani elli birinci bölge hakkında videoda istiyorsanız yorumlarda belirtirsiniz zaten. Evet, şimdi nereye gidiyor bunlar? Aa, su altında bir yer. Vay be. Demek ki burası çok eskidenmiş. Yani eskiden şehir gibi bir yermiş. Sonra su altına yakalanmışlar. Aga be. Öyle çok yer biliyorum. Türkiye'de de var. Gölün altında bir köy var. Resmen o köy gölün altında kalmış. Değişik. Böyle gizemli çok olay var ya arkadaşlar. Evet, şimdi nereye gidiyor bunlar? Neresi lan bura? Ne lan bunlar? Deniz mi lan bu? Aa, şu canlıya bakın. Gördünüz mü? E şimdi tekrardan Google kamerasına yakalanan bir olay. Tulaki Ride bölgesiymiş. Bu bölge nerede acaba? Bakın. Şehrin içine girdi. Bakalım şehrin içinde ne göreceğiz. Bu arada benim burnum tıkalı olduğu için sesim gerçekten çok değişik geliyor olabilir size. Kusura bakmayın ya. Peki bu ne arkadaşlar? Aa, oğlum ne lan bu? Müze, müze galiba bura. Oha, şu oğlum. Kargalar falan var. İnsanlar ölmüş. Oyuncaklar var. Oğlum gerçekten çok garip, tahmin edilemeyecek gibi bir, bir şey ya bu. Neydi lan bu böyle? Şok oldum resmen. Evet, sesler arttı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ben gerçekten bu videoyu izlerken inanılmaz derecede böyle tüylerim diken diken oldu. Güzel bir videoydu. Daha fazla bu tarz video için mutlaka kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş, hoşça kalın ve bay bay.